Selamlar arkadaşlar. Wuchang'da ileri seviye bir farm mekanı göstereceğim sizlere. Kaplan boss'unu kestikten sonra, Kaplan boss'unu eğer haberiniz yoksa öyle bir boss'tan, bu farm sizi çok da ilgilendirmiyor demektir. Ama Kaplan boss'una geldiğiniz zaman burayı hatırlayabilirsiniz. Kaplan boss'unu kestikten sonra bu bonfire'dan şuradan yardırıyoruz. <clears throat> Dediğim gibi farm ileri seviye bir farm, o yüzden oyunun başındaysanız eğer çok da işinize yaramayacaktır. Kendim keşfettiğim bir farm. Ee, belki çekilmiştir bile videosu yani. Ama olsun, biz yine de atalım. Burada bir tane amca olacak sizde. Amca ile konuştuktan sonra continue deyip Analum'a gideceksiniz. Ben yaptığım için şu an amca gitmiş burada. Ben de amca olmadığı için buradan head to the Analum deyip oraya gidebiliyorum. <clears throat> Buraya geldiğiniz zaman burada bazı N P C'ler oluyor. Ee, dayımız burada. Panda da arkada duruyor. İsterseniz ona, onlarla da görüşebilirsiniz. Ama şu anda bizim işimiz farm yerine doğru koşmak. Bonfire'ımız bu. Bu bonfire'ı açıyorsunuz. Buradan yardırıyoruz. Farmı bir düşman üzerinden yapacağız bu arada. Kendisi tek başına on sekiz bin X P veriyor. Ve bir de ruh patlattığımız zımbırtıdan düşürüyor on bin veren. Yani bazen yirmi sekiz, bazen sadece on sekiz olarak farmlıyorsunuz. on sekiz bile çok iyi. Bazen yirmi sekiz olunca daha da iyi oluyor. Bu yoldan devam ediyoruz. Buraları siz tabi savaşarak geçersiniz. Ben tamamen size yolu göstermek istediğim için kimseyle uğraşmadan kaçıyorum. Buradan sağ yaptık. Bir daha sağ. Bizim eski tapınak burası. Belki hatırlarsınız. Şu sanctum. Buradan aşağıya ve farm bonfire'ımız bu arkadaşlar. Bonfire'ı açıyoruz. Enter Dream diyelim.
Şimdi farm'a Madness şekilde girmeniz daha mantıklı olur. Çünkü verdiğimiz hasar artıyor. Aldığımız da artacak ama zaten çok da umurumuzda değil hayvan gibi hasar vereceğimiz için. Buradan eşya satın alarak Madness'ı artırabilirsiniz. Ya da Madness'ımızı artıran Maddening Incense, bunu kullanıp da artırabilirsiniz. Madness'ı fullledikten sonra, bu arada kendi build'inize de çok rahat bu düşmanı eritirsiniz bence ama ben yine de göstereyim. Bizim build'de neler var. Twin Bandits var. Ana silahımız. Blade Dance disiplini takılı. Skill ağacı da hepsi açık. Zaten siz de bu seviyeye geldiğiniz zaman hepsi sizde açıktır. Oyunu biliyorsunuzdur yani buraya geldiyseniz artık. Çok da o yüzden bir şey söylemiyorum burada. Direkt düşmana yardıralım. Bir de Temper'ımızda Leech var. Leech de önemli. Düşman bize vuracak ama Leech'le biz onu vurmamış gibi sayacağız. Bir de Clash'imiz var. Zaten biliyorsunuzdur bunları diye bunu da söylemiyorum. Vurduğumuz zaman otomatik deflect diyor. O ve Leech sayesinde bu düşmanın içinden geçeceğiz. Şimdi düşmanımız bu. Buna hayvanat gibi dalıyoruz. Blade Dance dolduğu anda L iki ile vursun, sıkıntı yok. Blade Dance donduğu anda Blade Dance'e basıyorum. Hayvanat gibi saldırıyorum. Ve içinden geçiyoruz böyle. Gördünüz mü? Bir anda yirmi üç bine çıktı. Farmımız bu kadar basit arkadaşlar. İnanılmaz basit yani. İnanılmaz kısa bir sürede on sekiz bin ruh veriyor. Ve bazen de on bin ruh veren şeyden düşürüyor. Ee, bu patlattığımız şey, adını unuttum şimdi. Hemen bakalım ona. Enter Dream diyorsunuz. Evet, şimdi bende olmadığı için tabii gözükmüyor ama onu da onu da düşürelim. <clears throat> Her zaman düşürmüyor tabii. Leech'imizi bastık. <clears throat> Dodge'ladık ve hayvanat gibi dalıyoruz gene. Blade Dance doldu. L ikiye basıyorum. R bir, R bir, R bir. Vursun, hiç sıkıntı yok. Bir daha Blade Dance. Hiç direnemedi bile. Gene düşürmedi, olsun. <clears throat> Bir daha deneyelim. Bak kırk bir, kırk bin olduk bir anda. İki kere yaptık.
Böyle çok rahatlıkla karakterinizi level atlatabilirsiniz. Daha Enter Dream. Emperor'ı bastık. Madness olduğunuz zaman da Blade Dance elektrik vuruyor. Normalde vurmuyor. O da işimizi kolaylaştırıyor tabii. Allah ne verdiyse dalıyoruz. Blade Dance doldu. Gözüm sürekli sol altta bakın. Blade Dance dolduğu anda L ikiye basıyorum. Yine Blade Dance. Resmen erittik. Heh, düşürdü. on sekiz bin zaten kendisi veriyor. Bir de bunu düşürüyor arada sırada. Blood of Wangdi. Bunu da bastığınız zaman on bin daha geliyor. Yani kaç dakika oldu? iki dakika içerisinde falan altmış altı bin ruh kastık arkadaşlar. Bu kadar basit. Gerçekten bu kadar basit. Dakikalar içerisinde binlerce ruh kazanabiliyorsunuz. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi ileri seviye, erken seviye için değil. Kaplan boss'una gelirseniz bu videoyu <laughs> hatırlarsınız belki. Gel Kaplan boss'una gelmiş olanlar da direkt oradan gelebilir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşürüz.